Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri dersine devam. Ve akimus salat. Yahudilere diyor da her insana da mesaj veriyor. Namazı ikame edin. Sallu salat demiyor. Kur'an'da sallu salat yok. Akimus salat var. Sallu salatı yapanlar çok ama akimus salatı kaç kişi yapıyor? İşare ile enne salat kema hiye ibade ferdiyye hiye mesele içtimaiye. Akimun için diyor. Bu namaz seni toplumsal bir adalete, adaletullahi mutlakı uygulamaya götürür. Eğer senin namazın İslam devletinin ikamesine, küfrün reddine sebep olmazsa senin salatın salat değil salatadır, salata. Hem de yağsız. Yağsız salata. Çoğuları salat yapmıyor, salata yapıyor. Onun için Kur'an-ı Kerim akimu salat, namazı dosdoğru ikame edin. Emrini yerine getirin. Nehirlerden sakının. Akimu şehadete lillah. Niçin akimu kullanır? Şehadet toplumsal bir adaletin simgesidir. Şahitlik, adaleti uygulamak. Namaz da yeryüzünde Allah'ın hükmünü ikame etmek içindir. Eseri olması lazım. Akimul vezne bil kıst. Adaleti uygulayın, yine akimu kullanır. En akimu din ve la teferraku fi. Dini hakim yapın. Din kanunullah demektir. Hep akimuyu kullanıyor Kur'an. Yani meseleyi Kur'an'da bir bütün ele alırsanız Kur'an akimu dinde kullanır, şehadette kullanır, adalette kullanır ve namazda kullanır. Niçin? Onlar aynı, hepsi birbirini destekleyen İslam devletinin ha, adli mutlakı hakim etmek, hükmullah'ın ikamesi için çalışmak demektir. Bunu kaç kişi namazı böyle anladılar? Kur'an-ı Kerim'de sallu es-salat yok. Onun için bir adam namaz kılıyor, şöyle eğiliyor, kalkıyor. Şirkten uzaklaşmıyor, münkeri red etmiyor, küfrü mutlaka destek veriyorsa toplumda Adaleti ve hükmullahı uygulama diye bir çalışması yoksa namazı batıldır. O namaz onu cehenneme götürür. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber diyor Kur'an. Soruyorum, Türkiye'de ve alemi İslam'da akimu salatı uygulayan kaç kişidir? Allah sallu salat demedi ki kalkasan oturasan spor gibi. Spor mu yapıyorsun? Bir de atu zekat dedi. Zekatı eda edin ey Yahudiler, Beni İsrail. A'tu zekat niye demiyor? Atu, a'tu. A'tu Kur'an'da göremezsiniz. A'ta yu'ti. Zekatta yok. Eta ye'ti ya da ityan. Ramzen ila ennehu yelzem alel muzekki en yu'ti zekat an tibi kalbin. Atu dediği anda ityan sehil manasıdır. Zekatı verirken hava atma. Zekatı verirken içten rahatlıkla ibadet yerine getirdim. Rabbimin emrini yerine getirdim. Alan kişiye de teşekkür edeceksin. Sen olmasaydın ben Allah'a nasıl kulluk yapardım? Atu kavramında antibi kalp. Hava atma, kibir yapma. Bizde ise atu var, atu yok ki. Yani atu diyor, hava atmayacaksın, minnet yapmayacaksın, eziyet yapmayacaksın, isteyerek vereceksin, ibadet yerine getirmiş diyeceksin. Evet, ubbire an ihrac zekati bil ita. Tüm Kur'an'da böyledir ha. Kur'an'da hiçbir yerde a'tu zekatı göremezsiniz. İ'ta nereden geçer? İ'tada kürh var. İstemeyerek. Şu anda zekatı veren, sadaka verenler diyor ya, verdik verdik adam olmadı. Zekatı verdik verdik hoca adam olmadı. Bir simit verirler, başına kalkarlar. Yubtilune sadakatihim bil menni vel eza. Sadakalarını yerle bir ederler, iptal ederler. Parası da gitti, vakfı da gitti, parası da, pulu da, zekatı da hepsi gitti. Allah kata bir şey de yok ha. Yubtilun. Kur'an diyor.
Fakat cizyede atu demiyor. Hatta yu'tul cizyete ve hum sagirun. Ehli küfür, İslam devleti hakim olduğu anda şimdi her devlet cizye alıyor, vergi. Şimdi biz Türkiye'de yaşıyoruz, vergi, cizye vermiyor muyuz? Veriyor. Araba alırsan yarısı cizyedir. Ev yaparsan vergi veriyorsun. Arsan varsa vergi veriyorsun. Neyi satarsan vergi veriyorsun. Hatta nefes alma vergisi, üç yüz seksen altı çeşit vergi var şu anda. Bileceksin. Sosyal hayatı da bileceksin. Dünya kapitalizm hepsi vergi üzerinde. Cizye değil midir? İslam devleti de vergi ehli küfürden, gayrimüslimlerden alırken onları koruyor. Askere almıyor. Haklarını eda ediyor. Onları koruma hakkı, seni, yavrunu, çevreni, aileni koruyorum. Askere de almıyorum. İki kuruş zeka, yani cizyeyi, yani vergi ver, seni koruyabilelim, yolunu yapalım. Müslüman daha fazla veriyor. Hem zekatı da fazla kat kat veriyor, öyle değil. İslam devletinde en çok zorlanan Müslüman mıdır? Ki zekatını vesaire nice görevleri var. Askere gider ölür. Ehli küfür ne yapar? Ehli kitap. Evde rahat rahat oturmuş, askere bile gitmez. Hocam bunu değiştirebilir miyiz? Değiştirebilir bazı noktalar. O da niçin yu'tul cizye dedi? Mecbur vereceksin. Yu'tul cizye ve hum sağirun. Değerli kardeşim, bir de yu'tuz zeka, atuz zekat, eta, yeti ya da ityan kavramı kesreti kasireyi çoklukta ifade eder. Verirken biraz fazla zekat ver, verirken biraz sadaka fazla ver işareti de var. Ama i'ta amdır. Kalili zehit de girer, çok da girebilir değerli kardeşim. Şunu da unutmayın. Kur'an-ı Kerim otuz küsür, otuz dört yerde salatı ve zekatı yan yana kullanır. Burada da yap. Akimus salat ve atuz zekat. Akimus salat, namaz şehadetten sonra tevhidin tatbikatı rumuzi amelidir. Dolayısıyla iyi tahlil edin. Seni ve Allah'ı barıştıran manevi bir mi'raç, imanın tatbikatının ruknu namazdır. Dinin direği diyorlar. İmadüddin. Müminin manevi mi'racı. Cennetin de uçağı.
Seni ve Allah'ı barıştırma alakası, salat, sile sile. Zekat ise toplumu toplumla barıştırmaktır. İslam devleti, zenginler, fakirleri barıştırma köprüsü. Ez-zekatu kantaratul İslam, sosyal hayatı teminatı, sosyal hayatın teminatı. Bu Avrupa'da kapitalist düzenler bunu bilmez. Taavundur. Ama bunu doğru uyguladılar mı? Uygulamamışlar. İslam'ın suçu ne? Avrupa şu anda otuz tane devlet yan yana gelmiş, birbirine yardımlaşma. Hatta Türkiye'den giden, Araplardan giden, Türk'ü, Kürdü, Arap'ı giderken onlara da yardım ediyor, öyle değil. Asas bu iş bizim değil. E biz akimu salattan da anlamadık. Gereği gibi ibadet etmek, hırsızlık yapmamak, Allah'ın nehyettiği şeylerden kaçınmak, Allah'ın emir ettiğini imtisal ve yerine getirmek. Adam tırtıkına kadar demokrasi yaşıyor. Sonra diyor İslam'ı da çerez gibi konuşuyor, öyle değil. Alem İslam bu değil midir? İslam'ın suçu ne? Bazen diyorum sen hastaneye gittin, ilaç verdiler. Sen ilacı getiriyorsun. Reçete de var kenarında reçete. Buzdolabıya astın reçeteni, e, ilacı kullanmıyorsun ha. Sırf reçeteyi okuyorsun. Sana fayda verir mi? Bizimki Kur'an'la amel etmiyor. Devlette yok, tatbikte yok, toplumda yok, fertte yok, medresede yok, dışarı, tevhidde yok. Sen o Kur'an reçetesini okusan da sana fayda verir mi? O ilacın reçetesini oku, okuduğun gibi. Ya da adam susuzdur. Susuzluğu gidermek için çeşmeye gidip içmiyor. Su diyor. İkide bir tekrarlıyor. Susuzluğu gider mi? Ekmek de öyle. Fensic ala minvali düşüneceksin. Alemi İslam sekiz milyara nispeten en büyük suçludur. Mucrimdir. Hatta alemi İslam değildir. Demo İslamcıdır. Demo demokrasi yaşıyor. İslam da arkasında çerez gibi kullanıyor. Türkü de böyle, Kürdü de böyle, Arabı da. Ben Müslümanım diyenlerin geneli böyle. Geneli yüzde doksan dokuzu böyle. Allah gafletten uyandırsın, zaten ceza arkada gelir. Değerli kardeşlerim, Es-salatı vavla Kur'an resmi Osmani'de yazdırır, elifle sana okutturur. Niçin? Es-salat böyledir, ez-zekat böyledir, er-riba böyledir. Sekiz tane kavram araştırılmış Kur'an'da vavla yazılır, kitabeten resmi Osmani elifle okunur. Niçin salat, zekat öyle? Eğer hakiki namaz olmasa Allah senden razı değildir. Rüknü din, imadu dindir. Vav azameti ifade eder. Zekat olmazsa, taavun-i hayriye olmazsa toplum nasıl ayakta durur? Zaten hocam bizim zenginler zekatını vermez ki, kerhane meyhanelerde, pisliklerde yiyerler ya. Onda el ceza'u min cinsil amel, Allah cezalarını vermiş. Hepsi de Avrupa'nın, Batı'nın köleleri. Kanunen köle, fikren köre, zikren tamamen mağlup ve zelil bir yaşantı. Hizi damgası. Sonra dedi verka'u ma'ar raki'in. Yahudilere dedi ya, niçin verka'u rükû'a gidin ma'ar raki'in cemaatle beraber? Sallu ma'al musallin deseydi. Özellikle Yahudiler muhataptır. Yahudilerin rükû diye bir derdi yok namazında. Bak Yahudilere bakın, secdeye giderler. Yahudiler rükûa gitmiyor. Namazlarda rükû yok. Allah dedi rakilerle beraber rükûa gidin, Müslümanlara benzeyin, son peygamberi dinleyin. Aleyhissalatu vesselam. İslam şiarını yerine getir. İmam Alusi Ruhul Meani abbere bir rükû anis salat ihtira salatil yehud dedi. Aynı cümleyi tekrarlamıştır. Allah yarham İmam e, Alusi güzel bir tahlil yaptığını itikadındayım. Bir de değerli kardeşim var ka'u ma'ar raki'in, tek yaşama, Müslümana diyor ha, yılan gibi yaşama. İlim ehliyle beraber ol, şuranı kur, beraber kalk, beraber otur, ümmeti kur, öncü ol, cemaatla kalk, cemaatla otur. Rahmet cemaatla beraberdir. Bak, وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ Avrupa yaptı, para birimi dahi bir ile değil, otuz tane devlet var. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ beraber kalkarlar, beraber oturuyorlar. Bir haçlı parlamentosu da var, beraber karar alırlar. Biz burada teknoloji yok, ekmek yok, birbirini öldürürler akşama kadar. Terbiye ve edep de yok.
Amerika'ya gidin. elli iki eyalet var. Verka'u ma'ar raki'ini uygular kendine göre ha. Para birimi dahi birdir Amerika'da. Süper devlet olmuştur. Çin'e gidin, para birimi birdir. Bir buçuk milyar aynıdır. Konfuçyus'un etrafında toplanmış. Dayağı yiyen bazı Müslümanlar. Hindistan'da öyle ha. sekiz yüz elli dil resmidir. Bak o kadar geniş düşünüyor. Para birimi birdir. Bir buçuk milyardan fazla nüfusu var. Çin'i geçti ha. Hele alem İslam'a dönün. Türkiye'yi okuyun. Türkçe dediği konuşamaya mecbursun bilmem ne diye küfrederler. Allah etmesin adam bir de Kürtçe konuşsa kesinlikle bir çeşit cezayı yemiştir. Elin gavuru Hindistan'da sekiz yüz elli dil var. Allah, kafa küçükken ben ne yapayım ya? Alem İslam'a gel. Yok yok bizim dükkanımızda. Nifak var, fakirlik var, ırkçılık var, kafataslık var, demokrasi var, şirk var, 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 var oğlu var. Verka'u ma'ar raki'inden anladılar mı? Allah bizi, hepimizi gafletten uyandırsın, bizi ümmet eylesin, ulus ve kafa taslıktan kurtarsın, adam yapsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.